Hepinize merhaba bizlerle birlikte. Bugün telefonumdan video çekeceğiz. Bildiğiniz gibi birkaç video öncesinde size demiştim ki kutu biriktirdim. Baya bakın büyük kutu bile açalım başta. Ve 31'e kadar şey yaptım. SC. Neyse devam. Onu boş ver. Bugün aksi kutu açacağız. İşte baya bir görev yaptım. 3000 kupaya geldim. Kupa yolumuzu da böyle gösterelim. 2400. İki tane savaş, bir tane de bulumuz var. Arkadaşlar ben hemen üreticisine lan diye yazayım. Siz de destek olabilirsiniz lan diye. Yani bu taktik değil aslında. Sadece destek yani. Bakalım. Lan diye. Ve hemen başlayalım kutu açılımına. Açalım. İlk kutudan bir şey beklemiyorum zaten. Birkaç tane karakterim var. 15-16 tane. Hesapta. Savaş kutusunu açalım. Bu sefer daha zor çünkü 30 tane 30'a kadar biriktirdim. 50 altınımızı alalım. Savaş kutusu çıkmadı bir şey. Şimdi şuradaki savaş şu elmasımızı alalım. Elmasımızı alıyoruz. Hop. Elmasımız 31 oldu. Altın alalım. Baya bir altınımız var. Bu hesapta neredeyse 4000 tane var. Hop jeton katladık. Çok iyi. Bence çok iyi. 20 elmas var. Hop. Açamadık. Ben de çıkmadı bir şey. Savaş kutusu açtım. Ben bugün karakter çıkacağından çok eminim arkadaşlar. Ben de %100 karakter değil de karakter çıkmış. Bir taneyi bulaverdik. Ve savaş kutusu ve bitti. Savaş kutusu bitti. Şimdi büyük kutularda. Önce şuradaki büyük kutumuzu açalım. Bastım. 59. Bastım. 49. Yok gelmedi. Bir büyük kutu daha. Bu sefer çok fazla büyük kutu, mega kutu var. 3 tane mega kutu var. 86. Hadi be, hadi bir karakter. Abi yapma ya. Bak emeklerimiz boşa gidiyor. Hadi bismillah. 66. Bastım. 72. Hadi ya, bugün daha az karakter çıkacak. Zannediyorum ama inşallah çıkar. 53.
Bastım. Bizim kaç tane karakterimiz eksik? Hala bir şey çıkıyor. Bakalım. 15 karakterimiz var ya. İki tane süper ender destansı falan çıksın abi ya. Ne olur. Zaten aksesuar yıldız gücü falan da yok. Bir zahmet çıksın artık. Ama mega kutulardan eminim çıkacak. Hadi. 54. Ya troll mü bu ya? Hadi. 71 abi ya. Çıkmıyor. Hadi. Aa geliyor, karakter geliyor. Bastım. Nani! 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 İşte bu Nani! Nani! Abi. Nani geldi, işte bu. Başka bir karakter. İşte bu Nani. Nani geldi, Nani. Açalım. Bastım bu kutuya. 103. Ama çıkmadı. Galiba büyük kutularımız da bitti. Mega kutulara geçiyoruz. Başka bir kutumuz, bir şeyimiz yok. İlk kutumuzu bastım. 5 yazdı. Ben birazcık şey bekliyordum. 20 falan bekliyordum. Bastım. 5 yazdı. Son kutudan 7 yazar mı arkadaşlar? Son kutudan 7 yazar mı? Bence yazabilir. Bastım. 5 yazdı. Allah'ım ya. Dükkana bakalım. Dükkanda bir şey var mı? 60 abi ya. Bir tane daha. 10 elmas var. Abi Bibi'ye de çok yaklaşmıştık. Bibi'ye de çok yaklaşmıştık. 51 elmasımız var. Hiçbir işe yaramaz. Büyük kutular açıyoruz ama bastım. Dükkanda da hiçbir şey yok. Sadece arkadaşlar bir karakter çıktı. Artık Nani çıktı. Niye bu kadar az karakter çıktı bilmiyorum. Bir karakter çıktı ya. Ama bütün savaşlar neredeyse seviye yükseltilebilir diyor. 3400 altınımız var. Bunları yükseltelim. Ama 7 seviye yapmayacağım.
Say hello to my little friend.
Yok Jacky olmaz. Daryl'ı bir tane daha yükseltelim. Carl'ı da yükseltelim. 6 seviye yaptık. 7 seviye olan yok tabi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Bizim daha kupa yolumuz var. Onu unuttum. Kupa yolunda daha bir şeyler var. Savaş kutusunu açtım.
Ya karakter gelmesini istiyorum ya. Şu savaş kutusundan bir karakter gelir mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Yok. Ve bugün iki karakterle çıkacağız maalesef. Ve düşük seviyeli kim? Aa, bizim yükseltmiş. Ve arkadaşlar bugünün ikinci savaşçısı bu oluyor. Maalesef bugün iki tane karakter çıkardık. Bir Nani bir de Bo çıkardık. Bo zaten kupa yolu. İki karakter çıkardık arkadaşlar bugün. Nani'yi de yükseltelim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. İki karakter çıktı ama olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.